Lütfen giriş kartını göster.
Kusura bakmayın. Bugün benim ilk iş günüm. Kartı evde unutmuşum.
Kusura bakmayın. Giriş kartınız olmadan sizi içeri alamayız.
Bu seferlik affedin.
Galiba beni anlamıyorsunuz. Belgeniz olmadan sizi içeri alamayız.
Peki içeri nasıl girebilirim?
Sizi içeri belgesiz alırsam diğer insanlara haksızlık yapmış olurum. Ve görevimi de ihmal etmiş olurum.
Öyle mi? Şimdi yöneticinizle konuşacağım.
Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi yönetici arıyor. İşten kovulacağız.
Kim olduğu önemli değil. Giriş kartı olmadan içeri alamayız.
Yönetici seni telefonda bekliyor. Al.
Buyurun efendim. Patron mu? Tamam. Tamam.
Şimdi içeri girebilir miyim?
Buyurun efendim.
Heh, seni vardiya bitişinde ofisimde bekliyorum.
Ahmet, bu sefer kesin işin bitti. İşten kovulacaksın.
Efendim, ben geldim.
Aferin.
Lütfen giriş kartı.